Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte challenge yapıyoruz. <clears throat> Yarış arabası challenge'ı. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben yapayım şasis. Bir, iki. Evet arkadaşlar, bakın gemi yaptım.
Abone olun, like atın.
Bu yarış gemisi.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben bunu güzel yaptım. Yarış yapmayacağız normalde ama çok güzel. Tek vuruşta olabiliyor arkadaşlar. Diyelim. Tekneyi fırlat diyelim. Tekneyi fırlat. Evet arkadaşlar, şimdi turbayı basıyorum. Şimdi basmayacağım arkadaşlar. Şimdi basarsam oynayamam. Bu tarafa dönüyor değil mi? Hayır. Turbayı basıyorum arkadaşlar. Şimdi basmıyorum ya da böyleydi. Ne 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 ne. Turbayı basıyorum. Bir, iki, turbayı bastım. Abi turbayı bastım. Turbayı bastım. Turbayı bastım. Oğlum niye bu geriye gidiyor? Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Sus.
Arkadaşlar arkadaşlar gidiyoruz. Oy ana. Özel gücümüz bitti. Neyse. İşe yaradı. İnşallah tam önümüze çıkmaz arkadaşlar vurmalar. Ben çıkmadı. Gidelim. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön abim, dön abim, dön. Dön abim. Abim dön, tamam. Tamam şimdi istediğin gibi git. İyi, kolay. Arkadaşlar bunlar kolay. Oy neredeyse bize çarpıyordu arkadaşlar. Gidelim. Şu özel güçte bir dolmadı be. Dol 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 dol. Arkadaşlar bu özel güç bir güçlük galiba. Özelliğim bitti. Bu küçük bir yarış arabası. Ama en sevmediğim yerler gelecek arkadaşlar. En sevmediğim yerler gelecek arkadaşlar şimdi. Onlar da bakalım buradan. Ana en sevmediğim yer. La ana ana ana. Ana ben buraya nasıl geçeceğim ya? E ben öldüm. sekiz bloğumu alın kanka. Yapma. Tamam. Ya ne diyorsun? Arkadaşlar gidiyoruz. Çok kasıyor olabilir. Üzgünüm.
Arkadaşlar yani bu benim telefonumun özelliği. Kasma özelliği. O özelliği değişti. Aa, aa çarptım. Şekerli çubuğa çarptım. Ay ay geç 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 geç. Dön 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 dön. Ya niye bana top geliyor hep? Ya hayır. Aa! Ölüyordum. Birisi bana çarptı. Hayır hayır hayır, çarpma oraya işte. Ya burada zaten öldüm. Yüzde yüz öldüm arkadaş. Ah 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 hayır. Hayır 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 hayır. Öldüm. Noob kafası. Bakalım kaç kilo almışız. Wow, güzel. Ne? Ya ne yapayım ben bunu? Tamam. Arkadaşlar şimdi gerçek bir yarış arabası yapacağız. Yarış gemisi gibi bir şey olacak. Bakalım olacak mı? Hem dayanıklı olacak arkadaşlar, hem de korumaları olacak. Arkadaşlar yapalım mı? Bir daha bir girdik. Yapalım bir, iki arkadaşlar. Arkadaşlar bir, iki, başla.